Merhum İskilipli Atıf Hoca var, duydunuz mu? Çorum'un İskilip ilçesi var oradan. Şimdi İskilipli Atıf Hoca'ya idam cezası veriyorlar. Sabah da idamdan önce son mahkeme olacak. Ne yapıyor İskilipli Atıf Hoca? Savunmasını yazıyor. Savunmasını yazacak, sabahki mahkemeye verecek. Mahkeme kabul etmezse idam gerçekleşecek. Tam o savunmasını yazarken merhum İskilipli Atıf Hoca şöyle bir uyuyakalıyor. Rüyasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam görüyor. Atıf elindeki nedir diyor. Savunmamı yazıyordum ya Resulallah buyuruyor. Atıf, yoksa sen bizi özlemedin mi? Bize gelmek istemez misin Atıf deyince rüyadan o heyecanla uyanıyor. Elindeki kağıtları yırtıyor. Ve o idam sehpasına düğün gününe gider gibi koşuyor. Neden? Çünkü kabrin öbür
Sevgili dostlar, şimdi tarih böyle masallarla böyle tarih anlatıyorlar. Bunlar milyon milyon, yüz binlerce izleniyor. Ben İskilipli Atıf'la ilgili kaç tane video yaptığımı hatırlamıyorum. Sayısını hatırlamıyorum. Ama tabii biz her zaman belgeler eşliğinde anlattığımız için İskilipli Atıf şapka giymediği için idam edilmedi sevgili dostlar. Vatana ihanet ettiği için idam edildi. Anadolu'ya Kuvayi Milliye karşıtı bildiriler Yunan uçaklarıyla dağıtıldı ya. O bildirileri dağıtan adam. Şimdi diyor ya bu vatandaş İskilipli Atıf işte şöyle bir rüya gördü, yırtıp attı savunmasını falan. Doğru değil. Sayfalarca savunma yazdı ve bu savunmanın bir kısmını ben şimdi size okuyacağım. <laughs> Nasıl masal anlatıyorlar, akıl alır gibi değil gerçekten. Dostlar, Ümit Doğan hocamızın kitabı, gördüğünüz kitap, şöyle göstereyim. İskilipli Atıf Gerçekleri isimli kitap. İskilipli Atıf Gerçeği isimli kitap. Mahkeme tutanaklarına dayandırılarak hazırlanmış şahane bir eser. Kendisine Ümit Doğan hocama tekrar teşekkür ediyorum. Bu kitabın sevgili dostlar otuz ikinci sayfasında kaynağı da, kaynağı da şurada alt kısımda yazıyor şurada. Rüya görüp yırtıp attı denilen İskilipli Atıf, savunmasını yırtıp attı denilen İskilipli Atıf ne demiş bakalım. Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa Hazretlerinin merhametlerine dehalet ederim ve bizi aflarını rica ediyorum. Kararımızın yüz bir seneye tahvilini emir buyursunlar en azından. Yani bu vatandaşın anlattığı masal gibi değil, işin gerçekleri, gerçekler burada. Belge kaynak numarası da burada. Böyle tarih anlatılmaz. Böyle din, din sosuna bulandırıp işleri, peygamberimizi de buna alet ederek hiç boşuna evirip çevirmeyin kardeşim. Öteye beriye çekmeyin. Ya tarihi gerçekler burada. İki satır kitap okuyan insan gerçekleri bilir, öğrenir. Tamam mı? İnsanların niyeti öğrenmekse açar iki satır kitap okur, öğrenir. Bu bunlar ne ya? Bunlar masal masalla tarih anlatıyorlar. İnanılır gibi değil gerçekten ya. Şaka gibi yani.